Merhaba. İlahi sistem tarafından çok yüksek enerjilerle destekleniyoruz. İnsanların arayışlarının başlaması bundan. Çünkü istiyorlar ki bilinçlenelim ve bu kurulu düzen hapishanesinden kendimizi kurtaralım. Yaşadıklarımızın deneyimlerini cebimize koyalım ve yolumuza devam edelim. Bir aşk mı yaşadın ve bugün bitti mi? Yaşadığın güzel anılarını heybene koy ve yoluna devam et. Senin olan zaten seni bırakıp gitmezdi. Ve dolayısıyla gittiyse senin değildir. O halde onunla yaşadıklarını, güzel anılarını heybene koy ve yoluna devam et. Eğer seninse ilişkideki güzelliklerin farkına varıp geri dönecektir. Bir işin mi vardı ve işini bırakmak zorunda mı kaldın? Üzülme, yoluna devam et. Orada kazandığın deneyimlerle yolculuğunu sürdür. Gerçekten o işe ihtiyacın olsaydı o işte kalır ve deneyimlerine devam ederdin. Sadece o işte kazandığın deneyimlerini güzel bir şekilde yaşam tuvaline yerleştir, resmet ve yeni kapıları beklemeye başla. Hayatında yolunda gitmediğini düşündüğün ne varsa aslında onların her biri senin o andaki farkındalığına göre cereyan eden hadiseler. Yeni bilinç farkıyla, yeni düşünce farkıyla onların daha güzeli, onların daha muhteşemi ve onların daha şahanesi senin hayat yolculuğunda karşına çıkacaktır. Sadece orada takılıp kalma. O kapıyı kapat, yepyeni kapılar açmaya niyet et. Dedim ya, eğer gerçekten seninse senin olan sana verilecektir.
Gerçekten hak ettiysen o artık senindir. Hak edişlerin hiçbir zaman ilahi sistem tarafından senin elinden alınmaz. O halde sevgili dostum, kurulu düzen hapishanesinden çık. Bugüne kadar yaşadığın ne varsa o günkü bilincine göre olması gereken şeylerdi. O halde şimdi yeni bir farkındalıkla, yeni bir bilinç düzeyiyle ve yeni bir bakış açısıyla yepyeni kapılara kendini hazırla ve cesaretle o kurulu düzen hapishanesini terk edip oradan ayrıl ve yolculuğuna devam et. Dün, dünde kaldı cancağızım. Bugüne ait yeni şeyler söylemek lazım diyen Mevlana'nın sesine kulak ver. Yarınlar daha güzel. Yarınlar daha muhteşem. Dedim ya, üzülme. Eğer yarınlarda yaşadıklarınla tekrar yolun kesişmek durumunda olursa, bil ki yeniden sana gelecek, yeniden senin olacak ve yeniden seninle hayat yolculuğuna devam edecektir. Yani hayatının geri kalanında sana eşlik etmeye devam edecektir. O halde geleni geleni sevgiyle karşıla. Yapabileceklerinin en iyisini yap. Gittiklerinde yine onları sevgiyle uğurla. Ve unutma, senin olan daima senindir.